Vajinal laksisite nedir? Vajinal laksite halk arasında vajende bollaşma, gevşeme ve vajenden gaz sesi çıkma olarak tarifleyebileceğimiz tıbbi bir terimdir. Daha çok genital bölgenin çeşitli sebeplerle sarkmasına bağlı olarak ortaya çıkar. Kadınlar için oldukça mutsuz edici, eşine karşı kadını mahcup edici bir klinik tablodur. Kadın bize başvurduğu zaman, hocam secde ettiğimde, oturduğumda, çömeldiğimde ya da tam cinsel ilişki esnasında içeriden, haznemden bir gaz sesi geliyor ve kendimi çok mahcup ve kötü hissediyorum şeklinde bize bilgiler verir. Eskiden biz vajinal sarkma işlemlerinde kolporafi anterior posterior dediğimiz ameliyatları yapardık. Bu ameliyatları yine tercih edebiliriz. Ancak dikkat edeceğimiz husus önce cinsel terapi, muayenemiz, benva topları, pelperinometreler, kegel egzersizleri, belki ip askıyı denemek ve bunların sonucunda da hastamız için ihtiyaç görüyor isek cerrahi yönteme başvururuz. Tabii ki bunda laksisitenin derecesi, vajenin ön ve arka duvarındaki sarkmanın, rahmin aşağıya inişinin boyutlarına göre cerrahi alanımızı belirleriz. Yani sınırlarımızı ve ameliyatın boyutlarını belirleyecek olan bizim yapacağımız jinekolojik muayeneye bağlıdır. Dikkat edeceğimiz en önemli husus, kadının orgazm olmasını kolaylaştıran vajenin cinsel açıdan duyarlı olduğu G noktası, A noktası ve O noktası bölgelerine ameliyat esnasında asla zarar vermememiz gerektiğidir. O yüzden çıkaracağımız flebin yeri, miktarı ve katlantı, dokunun katlantı oranı son derece önemli rol oynar. Tabii ki estetik ameliyatların bakımını her cerrahi öncesi ve sonrasında ve takipleri esnasında hastalarımıza ayrıntılı olarak anlatıyoruz. Hepinize mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.